Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Free Fire'da ekip çalışması Bermuda oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Cemal'in hesabı gitmiş arkadaşlar. Yeni bir hesap açtı. E, o yüzden e, hesabına girememiş. Facebook hesabına bağlıydı. Girememiş niyeyse. E, kedisini de oynatıyor bu arada. Girememiş, anlayamadım. Biz denedik, çok denedik. Şimdi e, ekip çalışması Bermuda'ya gireceğiz. Girdiğimde tekrardan sizinle birlikte olacağım. Arkadaşlar şu an girdi oyunumuza. Ben M beş yüz alacağım tabii ki. M beş yüz müydü bunun adı? M beş yüz aynen. Çok güzel bir silah kendisi. Göster headshot'ı. Lan. Tamam gitti bir. Cemal adam orada, adam orada, adam orada. Geldim Cemal. Adam bayılacak ama. Ya abi ya. Canlandım da geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar yeniden geldim. Daha yeni botluk yaptım. Ben burada şundan alayım.
Deagle'ın varsa bana versene.
Yok gidelim. Ta karşı taraf kazandı. Buradan gelen hepiniz.
En profesyonel benim.
Aynen. Adam var mı? Yok yok yok, adam yok, adam yok. Ben şuradan adamların arkasından dolanacağım. Ya ne oluyor bana bugün ya? Öldürme. Nerede bu? Yanında Cemal bana gelsin. Kartal beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Beni kurtar mı biriniz? Adam ya, adam ya, geldi adam ya. Bu niyeyse botluk yapıyor.
Tamam, öbürküsünü göremiyorum. Aa, kartal.
Ben vuracaktım ama ya.
Kartal aldı. Ben şimdi leş birincisi olmaz mıyım? Ben bunun yerine güzel bir Groza mı alsam? Groza'yı alayım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bildirimleri ve aboneyi bir de like atarsanız e, kanalımız daha, daha da büyür. Bu arada attığım videolardan da haberdar olabilirsiniz bildirimleri açtığınızda. Şimdi ben şu eve bir gideyim. Bu arada arkadaşlar hastayım birazcık. Orada özür diliyorum. Oha lan. Oha lan, bu ne vuruyor bu? Para falan vuruyor.
First blood.
Ya bana da biraz adam bırakın. Sen bir git. Canımı basayım, direkt gideceğim. Kartal bayıldı. O bayılanmış. Öldü.
Triple kill.
Ya bu savaşçı herkes aldı ya. Tamam. Bugün niyeyse botluğum tuttu.
Kartal.
Anlayamadım. Diggle.
Kartal çok az.
Aynen, çok artist kartal.
Yok ben atmacayım.
Şakacı seni şakacı.
Şaka
Diggle aldım. Ama oyun acayip kastı. Niye böyle? V S S'le sıkacağım. Geliyor. Neyse.
Ah.
Orada mı adam?
Burada burada hepsi burada.
Arkadan pusuya girdim.
Ay yok çok iyisin yok.
First blood.
Da bu niye böyle ya durmadan herkese?
Double kill.
Yavaş şu savaşçı herkesi alıp duruyor ya.
A V M aldım.
İyi. A V M değil M seksen iki ile.
Drop. M seksen iki mi? Valla bilmiyorum.
He.
Hızlıca aldım.
He.
Hadi bir deagle. Hadi bir deagle alır.
Ben şunu yanına gidelim.
Deagle oynuyoruz, alıyoruz.
Ben alayım mı? Var bende zaten. Şimdi
Enes A V M gibi A V M al da.
var bende. Yok da bende. Alamam paramı. Anam burnum akıyor ya. Çok fena hastayım. Adamı gördüm.
First blood.
Al bismillah. Şu pembe donluyu kim vurdu?
Double kill.
Enes sen vurdun değil mi?
Hangisini?
Pembe donlu. Ronaldo'yu.
He.
Niye vuruyorsun? Tam buradan nişan aldım, kafaya koyacağım. Baktım yerde.
Aynen.
Bayılıp yatıyor.
Adam yanımda. Headshot yedi bir sürü. Öl lan.
Triple kill.
Bir çıksın kafayı yedireceğim.
Yapar Cemal öyle. Lan. Nerede bu? Leş birincisi benim.
Benim yanımda, benim benim.
Senin yanında mı? Aa, gördüm. Geber. Şimdi leş birincisi burada ben oldum tabii ki. Yine. <coughs> Tabii ki burada gene ben Flex Enes olarak iki bin dokuz yüz doksan üç hasarla oyunu bitirdim. Şimdi bir kere yalnız kurt oynayacağız arkadaşlar. Yalnız kurta girdiğimde tekrar geliyoruz. Arkadaşlar yalnız kurta girdik. Hadi bakalım. Adam nerede ilk onu bilirim. Uy! Headshot.
Cemal alıyor mu onu?
Alo.
Al.
Sen alsana.
Ben bir şey yapmıyorum ki, sen alacaksın. Al bana bak, bana vuruyor bak. Cemal vur sen onu. Vurayım mı ben? Bir canını götürdüm. Al. Ben bunu vururum.
Vur kardeş ya.
Geber.
Kör etti beni zaten.
Tamam. S P R İbo'ymuş. Oo var ya, birinci vuruşumda hemen şöyle bir vurdum, kafaya gitti. Acayip güzeldi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Cemal'le birlikte Cem- e, arkadaşlar belki bizim arabayı da tanıtabiliriz. Onu da isterseniz yorumlara.
Enes canım çok az. Yumruklarla adamı. Vallahi canı çok az. Yeleğe gittiydi hatta onun.
Şurada mı?
Hı hı.
O bana gelmez. Sen mi seçtin Cemal?
Hı hı.
Silahları.
Hı hı.
Sağ ol Cemal, beğeni attığın için. Hı.
Yanında. Ha benim.
Aga be ölmüş. Bu kekliği biz bir bulalım. Geldi.
Hadi oradan bir atlarken headshot. TikTok videosu çıkar.
Geber. Ben seçersem tek Deagle alacağım.
Olur kardeş. Ben seçerim TikTok'u.
Cemal Pro. Deagle mı seçtin? Tamam. İstersen sen başka silah da seçebilirsin. İkimiz de hastayız arkadaşlar. Geçmiş olsunlarınızı alalım. Ben şuradan gidiyorum. Sen oradan arka taraf şuradan git. Sağdan git. Biri gitti headshot. Bana Cemal canım acayip bak. Yanıma geliyordu.
Enes tam vuruyordu.
Yanıma geliyordu. Özür dilerim kanki. Tamam, bundan sonra Cemal ikisini de alabilirsen al.
Yok kardeş dal ya.
Dalayım hadi. Gel Cemal, burada geliyorlar. İkisi de buradan geliyor.
Oğlum ki. Ben şurada bir canımı basayım. Kapıyı çaldı ya. Neyse.
İkisi de yanımda, canları çok az. Birini aldım.
Tamam, İbo'yu almışsın.
Beni aldı vallahi, canı çok az, can basıyor. Dur galiba. Yumruklasana.
Tamam. Gel pompa gel, devam ki. Hepsini pompalayacağız şimdi. Şimdi S S R P mi ne?
Sen mi alıyorsun?
Yok, S P R İbo seçiyor.
Bakayım.
U M P ile pompa. Pompa ke. Tamam.
U M P'yi seviyorum da pompayı.
Buradan gösterecek kafasını ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben niye salak gibi vururum ki uzaktan?
Enes onun canı çok az kardeş, orada saklanıyor.
Kaç. Kaç.
Oraya alana sıkışacağım bak.
Ya geberiyordu. Bana hareket çekecek mi o? Bak.
Bak ben çektim hareket.
Tabii.
Sürüm çekiyoruz.
Rumke. Arkadaşlar P U B G Lite videoları ya da P U B G Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara ya belirtin kendinizi. Ya hepsi birden bana dalıyor ama. Haksızlık. Orada. Aa, orada devam devam devam.
Çıkamıyor.
Headshot. Öbürkünü de al adam değil. Headshot. Anam. Tamam şimdi bunların işi bitmedi mi? Hareket çekiyor bak. Hareket çekiyor bak. Cemal dizine vurmazsan çok sevinirim. Ben şimdi burada
Kaşınıyor, ne yapayım kardeşim.
iki tane yalı çapkın aldım.
İyi kardeşim güzel.
Çok güzel bir silahlar bunlar. Bak oradan headshot'ını gösterirsen. Ben öldüreyim mi Cemal?
Öldürmedin mi daha, arkalasana.
Headshot.
Adamsın ya. Hep böyle olacaksın.
Ha, te, hep öyleyim zaten. Yani
Ben duramıyorum.
<laughs> nasıl duramıyorum? Ne, nasıl duramıyorsun?
Duramıyorum.
Ha.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Aynen arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, bugün e, Cemal Bey'imizin çok enerjisi var bugün. Anlayamadım. Şimdi arkadaşlar başka bölümde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara belirtin kendinizi. Görüşürüz. Ee, bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.